Hello millet. Bugün şapkalı bir tarzımla <laughs> sizlerleyim. Şu an bugün harikayım, bugün mükemmelim, bugün çok iyi karnım falan, her şeyim çok iyi. Sabah egzersizlerimizi yaptık. Şimdi şehrin sokaklarında bir kahveci arıyorum. Kahve kuru. Bu arada ben çok severim işte kruvasanlar, pizzalar, onlar, tiramisular. Yani uzun süredir sanırım evde böyle sebzedir, böyle dikkatli besleniyorum ya, hiçbirinin canım çekmiyor ama buraya gelmişken de yemem lazım <laughs> gibi düşünüyorum. Zaten buranın kahvaltısı yoktu yani gelip de bir omlet yememeliyim şimdi sanki. Bilmiyorum, o kahveci istiyorum da yanında ne yiyeceğiz acaba? İşte ben ne yiyeceğim diye bakarken böyle saatler geçiyor, sonra aç kalıyorum. Şimdi yine benim bu caddedeyim. Via del Corso. Yürüyerek bir tane kahveci arıyorum. Öyle bir cadde. Hadi birkaç yer görelim. Güzel yapmışlar. Ara sokakları muhteşem arkadaşlar. Şimdi nereye çıkıyorum biliyor musunuz? Herkesin oldukça çok sevdiği. Geliyorum. Neresi burası? Neresi burası? <laughs> Doğru tahmin. İspanyol merdivenlerine geldim. Burada bir kahve içmeyelim mi? Bence içebiliriz. Of, şu Spanishsteps. <laughs> Çok steps var. Sonuna kadar çıkar mıyız? Çıkarız ya. Tamam. Yapacağım bunu. Kim şimdi beni çekecek? Ha, kim beni çekecek? Bana bunu söyleyin. O kadar yürüdükten sonra dönüp dolaşıp aynı yere geldim. Böyle de konuşurken şey oluyorum, çok bak, çok bitişik insanlar sağlı sollu oturuyorlar. Bu arada şapkayı takarken hep zorlanıyorum ya. Takayım mı, takmayayım mı? <laughs> Umarım beğenmişsinizdir. Hadi deneyeyim sizin için. Ay bir çatal, bir bıçak koy ya.
Lezzetli. Şimdi buranın biraz dedikodusunu yapacağım size. Şöyle. Bizde şu çok konuşulurdu ya, İtalyan erkekleri çok yakışıklı falan. İtalyan erkekleri arkadaşlar, yani yakışıklı diyemem, çirkin de diyemem. Ama o kadar iyi giyiniyorlar ki çok şıklar ve bakmanı sağlıyor onlara. Çok şıklar. Böyle bir fark var. Şuradan biri geçse de göstersem. <laughs> Tamam, bir kısmına çıktım. Okey. Şurada aslında birazcık dinlenmek istiyorum. <laughs> Şöyle bir durum var. Buraya şey diyorlar işte. Bir yerden tiramisu'nuzu alın, dondurmanızı alın. Bu merdivenlerde oturup yiyin. Ben hepsini yedim. Daha öncesinde. <laughs> Yine de şurada oturmayalım mı? Oturmak istedim ama sıçramak için birazcık yüksek. Ama yaparım. Şimdi burası şeymiş, Medici'nin villasıymış. Tabii ki girip gezeceğim. İşte burası. Şu aşağıdan göstereyim. Tepeden baktığınızda şehrin manzarası çok güzel diyorlar. Göstereyim. Ay nasıl da uydurdum. Medici'nin evi diye. Medici'nin evi villası burası. Buranın adı ne? Şimdi söyleyeceğim. Bekleyin. Kiliseymiş ya. Kilise çıktı ya. Hadi bakalım buyurun. Medici'nin villasında neler var? Tarih deyince de ben. <laughs> Bütün isimler birbirine karışmış şekilde. Olsun. Görsel hafızam var mı? Var. İsimleri de siz ekleyin artık, ben bilemeyeceğim. <laughs> 3'te turla birlikte gezebiliyor musun? Yok ya. Gezebilirim gerçi ama saat daha 1. O zaman Aşk Çeşmesi'ne gidelim hadi. Bir para atalım. Kağıt para atarsam <laughs> daha mı şeylisi gelir? Anladınız siz. Aa, burada çok güzel bir yol var. Şuradan ineyim. Valla artık ceketimi çıkardım. Böyle gidiyorum. Bu arada kesinlikle tavsiyemdir. Ben bunu bu gezide ilk defa uyguluyorum. İşte pantolonumun içine böyle bilekli yumuşacık bir içlik giydim. <laughs> Ya asla üşümüyorum. Sıcakta gelmiyor. Böyle tam. Şu an kendi ceketimi de giyemiyorum. Çünkü ya böyle iyiyim. İnsanların da elinde bu arada ceketler var. Ceket üstünde olan da var ya, hava da güzel. Ama böyle tam yani böyle bir sokakları gezerken bazen üşürsünüz falan ya, değil. Böyle gezin. Avrupa'yı böyle gezin. Hayal etmesi tuhaf olabilir içlik dediğimde ama güzel içlikler yapmışlar, öyle demeyin. Yani böyle yumuş yumuş. <laughs> Neyse. Hadi Aşk Çeşmesi'ne.
Bunlar bir kuyrukta mı? Vallahi bir kuyrukta. Aa, Pompi. Burası şeymiş. Çok iyi bir tiramisucu diyorlar. Ay, gelmişken alsam mı? Dur bir dakika göstereyim. Bana bu tiramisucuyu söylüyor. O kuyruğa girmeyi asla istemiyorum ama gitmeden yiyeceğim. Başında bunları çalın ya. Çok güzel duyuluyor. Artık kağıt paramı atarım. Büyük bir bozukluk. Aman hiçbir şey mi atmam? Türk parası mı atarım şimdi göreceğiz. Kalabalık. Ama daha kalabalık da olabilirdi değil. Elime öncelikle Türk lirası geldi. <laughs> O yüzden öncelikle Türk lirası atacağım. İçimden geçiriyorum şimdi. Senin fotoğrafını çekeyim mi dedi böyle şipşak. Çekme dedim, ben kendimi çekiyorum. Hazır mıyız? Atıyorum. Niyet ediyorum ilk. Hoppa. Şimdi elime geldi bir de euro. Hadi bakalım. Bunu da bu tatil için diliyorum. <laughs> Attım gitti. <laughs> Artık bilemem. <laughs> Göreceğiz. Bu arada buranın hemen söyleyeyim, her gün bu atılanlar toplanıp bağış yapılıyormuş. Yani biz niyet ediyoruz, dilek diliyoruz falan ama gittiği yer yine bir bağış yeri. Barberini meydanına geldim. Niye geldim? Ulaşım tiketi aldım 2 günlük. 2 bineyim. <laughs> Belki Kolezyum'a giderim. Hiç düşünmüyordum Kolezyum'a falan gitmeyi, Vatikan'a. Belki giderim. Şimdi bir trene binelim, metroya. Bakalım bizi nereye götürecek. Burası Barberini meydanı. Güzel, hoş bir meydan. Hadi bakalım. Bizi nereye götüreceksin? Götür bizi. Bu da gayet bizimkiler gibi. Underground. Oh la la, geldim arkadaşlar. Repubblica meydanına. <laughs> Şöyle bir meydanı göstereyim size en azından. Opera binası <laughs> diyeceğim ama yine dediğim gibi tarih ve ben çok yan yana gelmiyor. Şöyle göstereyim mi? Hem arkamdan görün. Abi çok heybetli yapılar. Kocaman bir meydan gerçekten. Ay burada bir tane bir şey izlenirmiş. Opera. Ne buldum? <laughs> Bir Ufficio Cultura e Informazioni. Bir girsek mi ya? Ha? Karşıma çıktı. Gerçekten. Niye girmeyeyim ki? Bizler için değilmiş. İtalyanların Türkiye'yi keşfetmesi için bir yermiş. Orada da sadece Repubblica meydanıymış. Şurada bir yeri tarif etti ki burası bence görünüyor ki kilise. Opera binası dedi.
En azından bir yerler tarif ediyorlar. Hani o zaman bakıyorum. Yoksa benim hayal gücüme bırakırsanız her yeri her şeye benzetebilirim.
Quinza d'oro.
Şu kiliseye bakalım bir. Aa, bu kadar havalı bir yer değil bu seferki. Bak diğerleri ne kadar görkemliydi. Bu biraz ucuz kilise gibi. Ne demekse. Yürüdükçe karşıma bir yer çıkıyor. Yürüdükçe karşıma bir yer çıkıyor. Nazionale binası. Neoklasik eserlerin olduğu bir sergi. Asla müze, sergi gezemeyeceğim. Şuradan otobüsüme biner, Kolezyumuma giderim arkadaş. Hadi. Kaldığım taraftan şu köprü üzerinden Trastevere <laughs> tarafına geçiyorum. Hep bunu yanlış söylüyorum ama olsun. Burası biraz daha bohem bir yer sanıyorum. Bakalım neler göreceğiz. Geçelim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir saat önce falan biriyle tanıştım, İtalyan. Burada yaşıyor. O kadar yani böyle her bir, nasıl diyeyim, her bir değil de yürürken gördüğümüz çoğu yerde bir hikaye anlattı. Keşke size <laughs> o anda böyle dur şimdi ben bunu anlatmalıyım falan deyip size çekseydim keşke. Ay çok güzel göründüğü için şunu yapmak istedim. Ama yapmadım. <laughs> Çünkü hikayeler çok güzeldi ve biz yürüyorduk ve her yeri anlattığı için. Bu bilgiler bende. Bir gün daha buraya gelirsem size anlatırım. Şimdilik <laughs> yine kendime sakladığım hikayeler, size gösterdiğim yollar. Neyse olsun. Birlikte şu an yine tek başıma geziyorum. Yine bilmeye bilmeye birlikte kaybolacağız inşallah. Evet, Trastevere'ye giriş. Şöyle, ay sol elimle de çekiyorum. Sallanıyor. Yeni arkadaşımın övdüğü Santa Maria Bazilikası'na geldim. Sanıyorum hala açık. Hadi bir içeri girelim. Şöyle size etrafı da göstereyim. Lay lay lay. Ve kilisenin içi. Şuraya geldi bir adam, bir şeyler söyledi gitti. Şey mi dedi acaba? Kapatıyoruz, siktir olun gidin mi dedi acaba? Bakayım. Evet, herkes kalkıyor. Yürüyün gidin buradan demiş. Gençler, burası Caravaggio'nun yaptıklarıymış. 15 dakika sonra da bitiyor ışık. Bakayım. Gidin ulan. Hadi ben gidiyorum.
Need something to drink as well?
<laughs> Thank you.
Happy hour?
Now you are famous. <laughs> Ve where am I from? What do you think?
I don't know.
What do you think?
Norway.
Norveçli dedi bana.
Sweden? Holland?
Norveçli dedi bana. No? <laughs> Turkey.
Oh, tamam tamam.
Tamam. <laughs>
Good evening.
Şimdi şeyden çıktım. Şu kiliseden çıktım. Burası da. <laughs> Niye bu lokasyon adını söyleyemiyorum bir türlü? Şuraya yazsa bir yerde de görsem söylesem. Trastevere gibi. <laughs> O sokaklar işte. Güzel ya. Yani burası da... Ben hatırlıyorum burayı. Bir kere gelmiştim. Böyle çok da yağmur yağmıştı. Şöyle işte şu tentelerin altında bir restorana gitmiştik. Hatice'yi hatırlarsınız. Bu videolarda görmüşsünüzdür. Ben hatırlıyorum, bir kere geldim buraya. Hadi gezeyim biraz daha. Daha dar sokaklar. Şöyle. Buraya da baktığımızda yine böyle. Bak biraz daha karanlık duruyor fark ettiyseniz. Ama daha farklı bir yerdeymişsin hissi geliyor. Güzel. Bana şey gibi. Şimdi Bruges diyeceğim. Ne alaka diyeceksiniz. Bence benziyor. <laughs> Daha demin şöyle çekerken iki tane polis değil jandarma gibi tipi çektim. Bizi çekmeyin lütfen falan <laughs> diye. Ben de sana meraklı değilim diyecektim de. Yine de şey olmasın diye. Ben sileyim, siz don't worry bebeğim. Bir yer burası. Böyle küçük küçük sokaklar var. Böyle bir bar var. Buradan da şöyle bir caddeye iniyor. Wow. Çok tatlı. Yine sağlı sollu böyle <laughs> tatlış restoranların olduğu bir yer. Şimdi şu köşede bir yer söyledi bana arkadaşım. Bakalım nasılmış. Şöyle bir yer, şöyle bir pizzacıyı söylemiş ama ben pizza yemek istemiyorum. Ben et yemek istiyorum. Et yiyeceğim. <laughs> Size çekemedim. Şu kapıyı açtı, orada insanlar vardı. Oraya girdi. Ne yapıyorsunuz orada? Ha, böyle bir... Aa, saat 8'de. Çünkü böyle bir şey varmış. Gelebilir miyim ben de? Saat 8'de değil de 18'de. Gelemem sanırım. Ne kadar çok kiliseye geldim ben bugün. Ya arkamdan gösterince olmuyor. Demin gösterdiğim yer gerçekten bazı güzel sokaklar demek istiyorum. Şimdi bir bara gidiyorum, bakalım nasıl. Şöyle bir şey gördüm. Bakalım bir neler yapıyorlar. Böyle Böyle insanlar eline biralarını almış, orada içiyorlar. <laughs> Ve ben hala nerede yemek yemeliyim karar veremedim. Bu tarafıma doğru dönüyorum artık tekrardan merkeze. Şöyle size ayı göstereyim. Şurası Argentina diye geçiyor. Aslında bu Argentina ya da şey gibi bu isimler ailelerin soyundan gelirmiş aslında. Neyse. Bu Argentina dediğimiz yerde Sezar'ın öldürüldüğü yermiş. Bugün öğrendiğim bir bilgi daha. Yani burası. Şöyle göstereyim mi arkamdan? Şöyle. Sen gel adamı burada öldür. İnanılmaz. Şey buradan mı gelmiş? Sezar'ın hakkı Sezar'a. Bak vermemişler adamın hakkını. O kadar zorlanıyorum ki. <laughs> Böyle Türklük yapıp kırmızı ışıkta geçesim geliyor ve herkes durup baktığı için duruyorum. Medeniyeti bununla ölçmek istemem ama bu da bir öğrenilmiş durum yani. Gerçekten pizzalar, pastalardan o kadar sıkıldım ki dedim bugün artık et yemeliyim. Bu arada burayı bugün bana işte biriyle tanıştım dedim ya, o önerdi. Daha lokaller mi geliyor diyeceğim ama bayağı kalabalık ve daha eti çok güzel. Bayağı lezzetli. Şu an patates yedim ama sizden önce yemiştim yani. Başarılı bir yer. Beğendim. Çok güzel değil mi? Size buraların gecesini de göstereyim. Artık yavaş yavaş döneceğim çünkü üşüdüm. Saat 11 yolunda. Bir pub bulursam otururum. Beğendiğim bir pub olursa otururum. Olmazsa eve doğru dönüyorum. Eve. Restorasyon yapılan zamana denk geldik. <laughs> Venezia'yı da gece görmek varmış. Bu kadar gördük. Ben şimdi bir tane pub arıyorum. Umarım güzeldir. Bir yer yazdım bakalım, yürüyorum. Bitmediyse Aşk Çeşmesi'ni bir de size gece göstereyim. Yine kalabalık. <laughs> Yine insanlar var ama gece de güzel. Ve şu sokak yine canlı. Yanlış atmışım ben parayı. Sağ elle sol omuzdan atılacakmış. Gidip bir daha atıyorum. Vallahi biraz elim üşüdüğü için <laughs> inşallah telefonu düşürmem. Ve sol elle tuttuğum için zor tutuyorum. Şöyleymiş. Sağ elle sol omuz üstünden atılıyormuş. Hadi 1 euro. Bu dileğimi tatil için tutuyorum. Hadi bakalım.
Vallahi gitti. Hadi bakalım gidiyorum. Vallahi dönüyorum artık, yeter. Gece mi meydana çıktı yoksa etrafındaki herkes gitti diye gece mi görünür oldu bir anda? Bilmiyorum. <laughs> Son gecemde gördüğüm şeye bak. Doğru mu acaba? Size buranın hikayesini anlatacağım. Bazı şeyler, hikayeler dinledim dedim ya, şimdi anlatıyorum. Şuradaki delikleri görüyorsunuz. Ve şuraya dikkatli bakarsanız, bir dakika yakınlaşacağım. Nerede, ben de ilk göreyim. Heh, gördüm. Bakın şurada küçük bir haç var. Şimdi şuradaki deliklere geri dönelim. Burası da aşağısı. Bakın böyle görünüyor. Yani eski Roma zamanında burada aslında şu deliklere tahtadan böyle evler, odalar yapılıyormuş sıra sıra. Oradaki küçük haç da muhtemelen biri kendi duvarına yaptığı bir karalama. Çok enteresan değil mi? Bu bütün bu delik delik olan yerler böyle ahşaptan yapılan sıra sıra odalarmış. Ya da şurayı düşünürseniz insanlar burada eskiden yürürdü. Enteresan bir hikaye yani, böyle bilip bakmak değişik oluyor. Şimdi Navona meydanına bir daha yürüyeceğim. <laughs> Bir de orada bir hikaye var, onu da anlatayım size. Size de anlatmadan bak geçemedim. Ne kadar tatlı bir insanım. İlk şuradaki hikayeden başlayalım. Burası Piazzanavona ki gündüz gördük, dün de gördük. Şimdi gecesini görüyoruz. Yine böyle insanlar sokakta, restoranlar artık boşalmış. Çünkü yedik yani, bitti. <laughs> Evet, şimdi hikayeye geliyorum. Başlıyorum anlatmaya hikayeyi. Şimdi birazdan size bir tane maske göstereceğim. Oranın sahibi, pardon, o zamanlarda işte buranın kralı diyelim. Böyle normal kıyafetler giyip halkın arasına karışırmıştı. Nasıl biri olduğunu duymak için falan falan. Sonra bir gün bu dükkanın sahibinin olduğu yere gelmiş ya da dışarıda o adamla karşılaşmış. Neyse, herkes iyi bir şeyler anlatırken o adam kötü, onu hep kötülemiş, kötü şeyler anlatmış falan. Kral da dinlemiş. Sonra sarayına gidip bu adamı çağırttırmış ve bu adamı öldürtmüş. <laughs> Sonra da onun arkadaşının resmini buraya asmışlar. Çünkü onun suratının böyle olduğunu söylüyorlar. Bir dakika, nerede o? Durun şimdi gösteriyorum. Resmen kayboldu ama şu an gece olduğu için çok az görünüyor. Göstereceğim. Şu. Aslında orada böyle bir angry <laughs> face var. Eskiden de şuranın sahibiymiş.
Hikaye buydu. Tabii ben böyle özet olarak anlatıyorum. <laughs> Arkadaşım bana uzun uzun anlattı da. Neyse anladınız ama sonuçta hikaye bu. Şimdi bir yer daha var. Yine o zamanlardan kalma. Buraya bir tane, ay of, iki tane hikaye var. Eski zamanlarda işte hırsızlık yapanları polis bulduğu yerde işte öldürüyor, ne yapıyor, bir şey yapıyor. Ama eğer ki kiliseye giriyorlarsa orası dokunulmazlık alanı. İnsanlar bunu hep kullanmaya başlamış bir yerden sonra. Şimdi şu kiliseyi göstereceğim. Kilise. İçeri girerse dokunamıyor polis. Ama tabii ki ne zamana kadar? Hatta merdivenlerinde dursa bile dokunamıyorlar. O yüzden dolayı bir süre sonra buna engel olmak için şu çitle çevrilmiş ki giremesin şeyler, hırsızlar. Şimdi son şeye geliyoruz. Şuna bakın. Bundan bahsediyorum. Bunu yapan B ile başlayan bir adam söyledi. Neyse, bunu yaptığı zamanlarda yine buranın sahibi, şimdi bunu tam şey yapamayacağım ama <laughs> hikaye gelişi güzel anlatacağım. Bunu yaptığı zamanlar yapılmasını isteyen kişi beğenmemiş. O yüzden de bunu şöyle tasvir etmiş. Şimdi bu taraf istemeyen kişi bu taraf, tamam mı? Bu yapılan şey. 4 adamdan biri tepki olarak böyle. <laughs> Ay anlatamadım. Ay bunun hikayesine bakın. Ben Piazza Navona'dayım. Burada 4 tane adam var. Bu 4 adamın her biri birini temsil ediyor. Bu olayı da beğenmedikleri için bak sırtlarını oraya dönüp aslında hareket yapıyorlar <laughs> gibi. Bunun hikayesine ben de bakacağım. Daha daha iyi anlayabilmek için. Artık otelime geri dönmenin zamanı bence geldi. Yarın arkadaşlar Floransa'ya gidiyorum. Oradan devam edeceğim. Müthiş hikayelerimize. Daha fark ettim. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Böyle su falan almak istiyorsanız hani adım başı bizde market, bakkal, çakkal bulursun ya. Mini market yok gibi bir şey. İkincisi olan mini marketlerin tümü pakilerin. Çok ilginç. Aa, bu sokaklarda biraz karanlıkmış. Hadi bakalım. Şimdi kendi uzun sokağıma varacağım inşallah. Film çekilecek yeri buldum. Resmen film çekiyorlar. Otelim burası. İnanılmaz. Gidip ben de oyuncuyum demeli miyim?
Odama geldim. <laughs> Size çekecekken şarjım bitti. Şöyle göstereyim. Bayağı film çekiyorlar demeli miyim acaba? Ben de oyuncuyum falan. Nöbetçi oyuncu geldi. Ben de oynayayım mı? <laughs> Falan gibi şeyler. Başından kimseyi almıyorlar. Bu arada bayağı güvenli bir sokakta oturuyorum. İşte burası da artık ne çekiyorlarsa. Ne çekiyorsunuz acaba? Arkadaşlar yarın Floransa'ya doğru gidiyorum. Orada devam edeceğiz. Ne yapıyorsunuz? Katıl. Katıllar arkadaşlar bu kanala destek için. Diyorsunuz video koymadığımda niye video koymuyorsun? Koyuyorum ama desteklemeniz lazım. Abone olmayanlar abone olun lütfen. Like'a basın. Başkaları da bu kanalı bulabilsin siz like'a bastıkça. Başka bu kadar. Bu arada katıla tıklayanları, abone olanları görüyorum. <laughs> Bazıları şey yazıyor. Biraz da sinir oluyorum. <laughs> Küçücük. <laughs> Neyse. Katıla tıkladık. Hadi içerik koy. Bir, <laughs> o isimler katıla tıklamış mı, tıklamamış mı görüyorum. Abone olup olmayanlara. Uyduruyor yani bazısı. Hiç oralı değil ama ben abone oldum. Yok ya. Pardon. Ben katıldı üyeyim. Yalancı insanları hiç sevmem. Evet, Floransa'da görüşmek üzere. İyi geceler.